Selamünaleyküm Gültekin abi.
Oo, Asiye yengem yeni model bileziklerin kokusunu almış da gelmiş. <laughs>
Yeni modellerim mi geldi oy nenem ya Rabbi?
Yani gelmez olur mu yenge? Hem daha kimseye göstermedim onları ha, gözüm kör olsun. Niçin? İlk sen Bakü'de seçesin diye hepsini gizledim. Koydum onları aşağı.
He, ben de salağım ya. Yedim abi dedi onu. Haydi oyalama beni de çıkar bilezikleri.
Bilezikleri.
He?
Aman çıkarayım. Hah, tam yengeme layık bilezikler.
Bakayım. Bu ince bu. Sen bunu telgraf Naciye'ye satarsın. Al bunu.
Vallahi benden duymuş olma da Telgraf Naciye yenge de geçen gün senin için aynısını dedi.
Oo, canlı yayın aracı. Ne dedi?
Ne desin? O dedi bana ki Asiye anca bu ince bilezikleri alır. Sen bunları sakla da Asiye geldiği zaman oğa satarsın dedi.
Benim iki bileziğim onun evini satın alır be. O kim oluyormuş?
Ben de aynısını dedim ha. La dedim ha ki ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun dedim ya. Asiye yengem benim dükkanıma gelir, öyle hiç fiyatına bakmadan en gösterişlisi hangisiyse onu alır dedim.
Uy! Ha bunun nakışları ne kadar da güzelmiş.
O kadar da güzelmiş.
Eltun bunu beğenmez. Bu benim olsun. Bu da benim olsun. Ha bu da benim olsun.
Elti derken Asiye yenge.
Hey Gültekin abi. Tek başıma yetemedim kaynanama. Bize bir gelin lazım. Var mı bildiğin? Hanım bir kaynana bilirsen o da olur. Takas ederiz. Uy bak. Ha bu tam Eltum'a layık. Bu Eltum'un. Çıkar.
Ha mı?
He çıkar ha bunu.
Aman çıkaralım.
He. Hesapla bakayım şunları.
Ha bunları mı?
Hı.
Dur şimdi ha bu. 5 dese bu. Hadi diyelim 12.
0, 0, 0. Sıfırı bol mu buldun siri başına? Bu ne do? Ver bakayım şuradan bana makineyi.
Gözünün yağını yiyeyim yenge. Ha bu nedir? Oldu. Hepten vereyim bunları sana bedavaya, ben kapatı gideyim dükkanı. Nedir yani?
Kapat ula kapat. Sana bundan sonra kum tanesi verenin ebesine rahmet. Ha Cemil'i. Piyasada ne kadar müşteri varsa hepsini topladı da. Utanmasa üstüne para verecek ha. Gelin benim kumumu alın diye. Ah ulan ah. Ama dur. Sen benim elime düşeceksin.
Durumlar kötü mü abi ya?
Yok yangazım. Neden kötü olsun? Maşallah. Paranın, müşterinin içinde yaşıyoruz ya. Haberin yok mu?
Benim yok.
He. Lan sizi yangaz! Gelin lan buraya! Ağzını!
Yenge yetiş.
Hayırdır yengaz, nereye yetişeyim?
Mustafa abim kudurdu.
He, anladım. O zaman siz gidin düşünün önüne, sizi bileme parçalasın, hırsını alsın. Çünkü ben gelince daha da kuduracak, paraları bitirdim da.
Yenge etme.
Ettim bile yangaz. Haydi, ben gelene kadar siz gazını alın Aycuğun.
Yenge Mustafa abimin gazını alın dedi.
Neyse ki.
Şu ölümü gösterip ayrılığa razı etme şeysi vardı, onu mu yapsak?
Epeydir de yapmayırık onu ha.
Ha.
Haydi.
Sabır Allah, sabır. Sabır Allah, sabır.
La Vedat'ın çeklerine az kaldı. Cemil her müşteriyi kapay. Para istemeyin, yakarım.
Durum vahim ikizim.
Evet, desene benim söylediğimle iyice kuduracak.
Demesem mi ya?
Yok ya, diyeyim de kurtulayım ben.
Sen bilirsin ikizim. Allah rahmet eylesin. İyi adamdın.
Bence de nur içinde yatayım ben.
Lan! Ne diyeceksin Hüseyin?
Abi,
He.
ben Nazar'la evlenmeye karar verdim.
Ne? Nettun nettun? Kim lan? Nazar lan. La hangi nazar lan?
Abi Cemil abinin kızı Nazar'la hangi Nazar'la olacak ya?
Ulan seni öldürürüm. Etlerini cımbızla yola yola öldürürüm seni ya.
Cımbız ne dudağı hiç yakışık kaldı mı?
Fatih tut şunu.
Tuttum abi.
Demek Cemil'in kızı Nazar'la evleneceksin ha?
He, sağ kalırsam he.
Ulan!
Abi vurma dur, şaka yaptım.
Ben de hiç okuduğu Cemil'in kızı Nazar'la evlenecek göz var mı?
Şaka mı ettin?
He şaka ettim he.
Yemin et.
Hem vallahi hem billahi.
Ula yüreğime indireceksin.
Fatih.
Abisi hıyar.
Abi otur tamam.
Oy. Allah sizin nenenizi... Tövbe.
Geçti, geçti sakin.
Mustafa'm kolay gelsin.
Asya. Kırmızı yakışmış ha.
Teşekkür ederim. Çarşıya çıktım da param bitti. Bir para alıp gitsem.
Olur Asya. Ha? Al kartı.
Gerçekten mi? Haydi yalnızlar görüşürük.
Haydi. La! Ben o kartımı verdim.
Verdin abi.
Asya!
Doğun alışverişine geç kaldım Mustafa. Haydi görüşürük.
Oy Asya, oy!
Oy tabii Asiyesi, oy. Vur kartın dibine. Oo.